Ya bak sayın izleyici. Şu kaç hafta önceki videoda demişim ki yüzde elli yedi nokta üçte dedim. Gelin dedim, niye abone olmuyorsun dedim. Nasıl bu abone nasıl düşebilir? Ne olabilir de bu yüzde altmış nokta sekize çıkabilir ya? Yeni kitle geliyorsa da yeni kitle ya. Bu abone ol tuşuna basmak bu kadar mı zor ya? Sizin var ya sıfır nokta sıfır bir megabaytınızı almıyor bu tuş ya.
Şu bak bu soru benim şey Instagram'a da çok gelmiş. Enes abi hiç T T E yemiş mi?
Enes abi hiç T T yemiş mi?
Kaç kere?
Ne biliyor musun?
T T ne oluyor?
Keten tohumu gibi bir şey mi?
Enes abi
gibi bir şey mi?
Enes hiç götten yedi mi diyor. <laughs> Harbi diyor. Lan ne bakıyorsun harbi diyorum ben. Meme oğlum o. Götten yemiş mi diyor yani. Oğlum.
Yani yalan makinesinde mi cevap?
Bunu yalan makinesinde cevapla bunu.
Ama bak bak kaç tane var? Bir, iki.
Abi sen de böyle gaza gibi şaka yapayım falan deyip yalan söylüyor falan yapma.
beş
Eee yemiş.
Yani.
Ben zaten Batuhan'ın bildiğini...
Ben bilmiyorum. Ferit de çay may getirdi.
İşte aynen öyle, yancı olacak Ferit. Ferit kibini söyleriz abi, oturursun, hiç sıkıntı yok.
Abi sekize at diye arkadan söylüyor değil mi?
Sen de çayımızı çorbamızı getirecekmişsin aşkım.
Sen gittikten sonra ben onlara cevabımı vereceğim.
O zaman ben gidiyorum.
Tamam sen.
Hayır gitme.
Hayır
Hayır.
Bol bol seni. Mesela ben çok uzunca bir süre Huawei elli sekizi Eren Can'ı Kakkel'de görene kadar erkek zannediyordum. Erkek zaten. Kadın zannediyordum. Özür dilerim. <laughs> Erkek. Kadın zannediyordum. Kadın kadın. Öf. <laughs> Zaten erkek oldu. Birden dank etti kafam.
Çok, çok iyi. Çok güzel.
Ay.
Hadi bakayım.
Lan sen misin büyük ben mi lan araya?
Tek yiyor ama tek de atıyor arkadaşlar. Sizi ayıktırayım yani.
O daha büyükmüş.
Sizi ayıktırayım.
Aynen aynen.
Yüzde yirmi vurun beyler, beyler gidin vurun amına koyayım.
Gidiyordum.
Helal.
Yine bir vandal ayıkla. Ya da ayıklama istemiyorum.
Son sayı.
Bir şey diyeceğim, ne yaptın az önce o adama?
Oy!
Odaklanmasına.
Ne oluyor lan?
Bir şey soracağım.
Ne oluyor?
Ne oluyor şu an bana? Kalkamıyorum, kalkamıyorum. Alo? Ne, ne oluyor?
Ne oldu?
Lan ne yapıyorum?
Polo uçuyor, Polo uçuyor.
Lan! Ben ne yapıyorum?
Ben
Lan Mevlana.
Lan kalk.
Lan.
Alo? Neredeyim ben şu an?
Kay atacağım sana.
Kanka şu an çok, Çok fena yerlerdesin. Aa, Bana da oldu.
Hadi.
Polayı kaldırınca oluyor. Aha düzeldim.
Ben yere yattım böyle oldu. Aha yürü, aşağı inebilir miyim oradan?
Polada sıkıntı var.
Ben neredeyim lan?
Şu an ben seni izliyorum.
Ha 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 geldi. Ben oha nasıl ya?
Bura var.
Flash mı?
Acıdı mı?
Amerikan davul nedir bu diyor kuzi.
Akla drum.
Kuzi bu hang drumlar var ya şöyle çalınan. Bak bu böyle de çalınıyor.
Siktir et ya, ağzımla yaparım ben bunu, fiyata bakalım.
Anladın mı? <laughs> Siktir ağzımla yaparım ben bunu, fiyata bak diyor. <laughs> Böyle dur dur dur.
Ya bu nasıl yol?
İbrahim güzel- Arabayı güzel sürüyorsun ha İbrahim.
Benim skilllerime bile zor geldi yol.
Ya Suat Allah aşkına git ya. Şaka yapıyor olmalısın ya.
Falan galiba ya.
Oğlum ne vur? Oo! Vuruyor bunlar. Şerefsizler ben size vuruyorum ha. Oh my god. No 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 no. Ya. Savaş mı istiyorsunuz ha?
Bombe spam yeri buldum.
Bombe?
Bonmes.
Bon yani kemik kütle. Hayır. Yine aynı şey oldu.
Kaçırmayın.
Turkish with my Turkish friends.
Ya bu ne? Bu şimdi
Turkish with my Turkish friends. Now You guys and talk English for a while.
Bende de var kanka bu video.
You sexy.
Böyle bir İngilizce görmedim, çok hoş.
Thanks for today.
Nerede öğrendin?
Bravo lan. Bravo Osman.
Abi besliyor adamın hali başka oluyor işte.
Çok güzel. Allah! Tamam dur tak ben görevi ben üstleniyorum. Böyle yapacaksın işte Osman.
Küfrettirmesin, kendisi de en kötü şeydir yapabileceği yani.
Evet.
Kendine olan saygınızı kaybetmeyin.
Aynen Artı
Bunu başlatan Hazreti Yasuo'ydu. Onu da Mustafa'nın da buradan.
Yasuo'ya burada. He, Yasuo mu başlattı onu?
Evet ya, geri zekalı ya. Ağzına sıçayım onu ya. O başlattı Twitch'te canlı yayında, o başlattı, sonra yürüdü gitti. Benimle bir alakası yok yani.
Parmağına sıçayım, nasıl parmak? Bu elastik tipler var ya, onlar o yüzden yapabiliyor. Ben yapamam.
Onur demiş. Ee, Jirox yine ortayı
Ya
Jirox bu senin tweetin mi?
ortayı bulucu.
Karpuz koydum yoluna, engel çıktı yoluma, Diyarbakır yoluna, hey çok mu gitti zoruna?
Bu ne şimdi?
Bu benim sesim değil.
Ulan az daha var ya. Şş, az daha gidiyorduk ha. Vallahi az daha gidiyorduk.
Ya ya oğlum.
O tweet'in altına.
Ya benim tweetimin altına ne attın amına koyayım?
Az daha gidiyorduk ha.
Ne attın tweetimin altına ya?
Onu ben yolladım, ben bir de onu.
Üstüm başım toz içinde, önüm arkam pus içinde, sakallarım pas içinde. Siz benim nasıl yandığımı nereden bileceksiniz?